Arkadaşlar, bugün sizlerle Red Bull oynayacağız ve süpermarket oynayacağız. O zaman videoya ilk Red Bull'dan başlayalım, sonra süpermarketten. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar, hileli kullanıyorum Red Bull'u. Bunu bir gün size göstereceğim. Ama birazcık oynayalım. Sonuncu bölümden hep başlıyor işte. Daha da yedik. Ya. Bismillah. Kayanın tozu onun üstünde kaldı. Bakayım. Ya abi ne attın yine ya? Neyse, videodan sonra izlerim. Hehe. Yuppi. Of. Of. Beyler, çok zor ya bu bölüm. Gerçek. Oha. Yuppi yuppi yuppi. Sabah da video gelecek ama sabah 14-15 arası gelir. Bir git be. Yok. Ne Amazon'muş be. Şşt. Hop. Ya oğlum. Gözüm parladı ya la. Gel. Gel küçük küçük.
Arkadaşlar, lütfen abone olun. Çok az abonemiz var. Ben bu videoları boşuna mı yapıyorum? Biraz abone istiyorum sadece. Yuppi. Beyler, niye derler? Oha. Yavaş. Ya bu çok zor. İşte. Oo. Beyler, bu çok zor, zor, zor. Red Bull bu kadar yeter bence. Yeter. Şimdi süpermarket. Bunun da hilelisi, bunun da kurulumu gelecek. Zaten görürsünüz, Happy Mod'dan indirdim bunları. Red Bull'u ama oradan değil. Siz Happy Mod'dan bunu aratırsanız indirebilirsiniz. Ben buradan söyleyeyim. Hatta Red Bull'un hilelisini de mi göstereyim? Göster. Ay anam.